Merhaba sevgili yarışseverler. 6 Kasım Bursa programıyla karşınızdayım. Yarın Bursa'da yağış var. Ben hem kuma göre hem çime göre yorum vereceğim. İstanbul'da da sentetiğe göre vereceğim. Çünkü İstanbul'da bugün çok yağış vardı. Yarın da öyle olacak. %99 yarışlar sentetiğe alacak. Eğer değişmezse de çime göre de düzeltmeyi yayınlarız. Bu aralar gerçekten hiçbirimizin tadı tuzu yok. Altılı ganyan oyunlarında da tat tuzu yok. Memleketimize bela olmuş çeşitli musibetler var. Deprem belası var, hastalık var. Etrafımızda çember o kadar daraldı ki gerçekten bu aralar çok hastalık ve çok vefat haberleri alıyoruz. Hiçbirimizde gelecek umudu kalmadı ama umut her zaman vardır. Bunları el birliğine hep beraber aşacağız. Benim tavsiyem yan yana gelip muhabbetler, sohbetler etmeniz, küçük küçük cemiyetler kurmanız. Hani ne derler? Kişi ne kadar bahadır da olsa muhabbete tuş olur. Yunus'un da bir şiiri var. Aşkım galip geldi, yüreğim harlar, aşık olan ar namusu neyler? Behey Yunus sana söyleme derler, ya ben öleyim mi söylemeyince? Evet, bunları o minik minik kurduğumuz cemiyetlerde gazeller, şiirler okuyup, edebi metinler ortaya koyup, tatlı tatlı belagatlar yapıp biraz stres atabiliriz, biraz daha kendimize ferahlatabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bunlara gerçekten bu toplumun ihtiyacı var. Düşün dünyasındaki fay kırıklıkları altındaki milyonlarca insan enkaz altından ancak bu şekilde çıkabilir diye düşünüyorum. Evet, fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Gerçekten ne kadar söylesek de içimiz ferahlamıyor. Hepimizin endişeleri var. Hepimizin maddi sıkıntıları var. Umarım herkes er ya da geç daha öncesinde olduğu gibi muradındaki ikramiyeyi kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere çalışmalarımızı paylaşıyoruz. Mutlaka bu mevsim geçişleri de geçecek. Birkaç gün sonra yine istikrarımızı sağlayacağız ve kazanca geçeceğiz. Üst üste kazandığımız günleri de unutmayın. Altılı ganyan nasıl bir şeydir? Üst üste kazanırsın, bazen üst üste kaybedersin. Bu bir döngüdür arkadaşlar. Evet, sözlerimi burada bitiriyorum ve yorumlarıma geçiyorum. İkinci koşu 7'li plase başlar. Kısa vade 7, 4 yukarı Araplar 1900 kum. Gümbür gümbür muhteşem performansıyla rakiplerinden çok fazla ama ilerleyen yaşı sebebiyle ben her an pistte kalabileceğini düşünüyorum. Bir arkası 4, 3, 6. Üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan start alacak. Handikap 15, 3 yaş Araplar 1500 çim. Ben bu koşuda önereceğim safkanlar hem kumda da çok iyiler hem çimde de çok iyiler. O yüzden ayrı ayrı yorum vermeyeceğim. Bazı koşullarda kum ve çim olarak da ayıklayacağım arkadaşlar. Bu arada dakikamıza da bakalım. Fazla da aşmayalım. Evet.
Koşu günü Bursa'da yağış olabileceğini olduğunu zaten hava durumundan biliyoruz. Her pistte, ağır çimde, kumda iki tane safkan çok öne çıkıyor. 2 numaralı Süpermen ve 3 numaralı Emin Adam. Eğer çim olursa Süpermen'le de risk alabilirsiniz. Tabii ki öne çıkan çok banko adaylarımız olduğu için de at yazacaklar. 8-5-4-1 sıralamasını değerlendirebilir. İkinci ayak Maiden 2 yaş İngilizler 1200 çim oldukça zayıf rakiplerle start alacak. 6 numaralı Prenses Göksu ağır favorim, alternatif bank olarak değerlendirebilirsiniz. Son ağır çim koşusunda kıpırdayan Prof Striker gibi bir kaliteyle kardeş. 5 numaralı Inspection ilk ciddi rakibidir. Eğer yarış kuma alınırsa Farilyalı ve Fines'le aynı kanatından gelen son yarışında bile kıpırdar gibi gördüğüm 8 numaralı Lignin Enerji'yi sürpriz hanesinde cazip at olarak ilk şanslı safkan olarak değerlendirebilirsiniz. Ama ben 6-5'in arasına kumda koşulsa da çimde de koşulsa at gireceğine inanmıyorum. 8 önceliğimizle sürpriz hanesindeki ilk safkanımız ama 5 ganyandır. Daha farklı at yazacağım diyenler 3-7-2 özellikle kum yarışında yarış koşu biraz daha karışabilir gibi geliyor arkadaşlar. 3. ayak şartlı 5, 4 yaş Araplar 2200 çim. Son ağır yarış, ağır çim yarışında oldukça sert bir tempo yaparak büyük bir sürprize imza atacakken ikinci kalan 2 numaralı Rüzgar Fırtınası bugün Bekir Mert Mınık'la bir ihtimal aynı koşusunu tekrarlarsa durmayabilir. Sert jokey ile bunu başarabilir. Koşu kumu, eğer koşu kumu alınırsa şansı olmaz. Çimde koşulacağını varsayarak devam edecek olursak o gün sprintini tutturamayan 5 numaralı Özgür Fatih ve sürekli favorimiz olan 6 numaralı İşini Bilir rakipleridir. Sıralamam 2-5-6, sonrasında 1-7. Eğer yarış kuma alınırsa 1-7-6-3 sıralamasını değerlendirmelisiniz arkadaşlar. Çime göre 2-5-6, sonra 1-7, kuma göre 1-7-6-3. Dördüncü kısa vade 6, 2 yaşlı İngilizler 1400 kum. Hayatının ilk yarışını Bursa kum pistinde kolay kazandıktan sonra gruba göre önemli koşularda ve ciddi rakiplerle savaşan, boğuşan 1 numaralı Sea Breeze bu grupta banko önereceğim safkandır. Koşuda çok sayıda kaçak safkan olması sebebiyle elini güçlendiren Nihalim'in torunu sprinter safkan 3 numaralı Nasip tek ciddi rakibidir. Bomba atar arayanlar özellikle 7 numaralı safkana dikkat diyorum. 5. ayak şartlı 5, 3 çıkar İngilizler 1500 çim. Koşu kumda yapılırsa 2 numaralı Muammer Bey ve 4 numaralı Ildır Bey'i grubu ayırır ama ben kurgumu da aşağıda çime göre vereceğimi unutmayınız arkadaşlar. Bazı koşullarda zaten fikrimiz değişmiyor.
Kum olursa 2-4'ü ayıralım. 6-3 sürpriz ama koşu çimde koşulacak zihniyetiyle yanına kimleri yazabiliriz? Tomiris mutlak suretle seri safkan, seri kısrak. Önde boş kalabilir. En başa alalım çimde. Sonrasında Rocky Fork, M&M'i yanlarına ilave edebiliriz. 1-4-2-9 çim koşusu için. Sonrasında bir ihtimal 3 kum olursa 2-4'ü ayırıyorum. Bence arasına at girmez ama 6-3'ü de değerlendirebilirsiniz. Evet, 6. ayak şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1900 kum, son kum koşularıyla 4 numaralı The Collector birçoğu formsuz ve totosuz rakipleri yanında son ayak limanı 9 numaralı Horasanlı ve 2 numaralı Our Pride favorinin eksik koşması halinde bomba kokan koşuda ilk rakip önerilerim ama eğer The Collector bu koşuda bekleneni gösteremezse ve plasatlarımızda yani Horasanlı ve Our Pride'da bekleneni veremezse bu koşuda çok ters bir at gelip bir anda oyunları 1000, 2000, 3000 barajına çıkartabilir. En azından farklı kurgularınızda bunları, bu safkanları önereceğim. Sıralamada vereceğim safkanları değerlendirebilirsiniz. 4 numaralı The Collector son ayak limanı dedik. 9 ve 2 ilk rakipleri 6, 3, 8, 5'te geniş kurgularda önereceğim safkanlar. Evet, geniş kurgumuzda Seabreeze bankomuz ilk ayak 2-3, ikinci ayak 6-5, üçüncü ayak 2-5-6, Seabreeze banko 5. Ayak 1-4-2, 9 ve 3, son ayakta 4-9-2. Bu Seabreeze üzerine önerilmiş bir kurgudur. Sağ taraftaki rakamları da geniş kurgu yapacaklar olan, bütçesi olan insanlar, dostlarımız değerlendirebilir. Alternatif kurgumuzda da ben oyunu The Collector'a taşıdım arkadaşlar. İlk ayağı biraz aradım. 2-3'ün yanına 8-5-4-1 yazdım. İkinci ayak yine 6-5 geçtim ama 7'yi ekleyebilirsiniz. 2-5-6, 1-7. Bu koşu biraz zorlu. Üçüncü ayak çim koşusu zorlu ama kum alırsa da kumdaki sıralamamızı unutmayınız. 5. ayak, 4. ayak 1-3-7 dedik. 5. ayak 1-4-2-9 dedik ve The Collector üzerinde bir kontra kurgu önerdik. Yarış kumu alınırsa kumdaki atlarımızı yazmayı unutmayınız. Ben verdiğim sıralamalar çim kurgusudur ama tabii birçok ayakta zaten hem çim hem kuma göre verdik ama özellikle Muammer Bey'in ayağı kum olursa mesela 2-4 olarak da geçilebilir. Evet arkadaşlar, gerçekten sizler kadar ben de çok moralsizim. O yüzden içimden de fazla konuşmak gelmiyor. Sabredeceğiz, sıramızı bekleyeceğiz. Her şey mutlak suretle nihayetine doğruya doğru yol alacak ve güzel şeyler olacak diye umut ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar. Yarınki yarışlar için bol şanslar diliyorum.